TürkSat beş B uydusu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle hizmete alındı. TürkSat Genel Müdürlüğü'nün Gölbaşı yerleşkesindeki törende konuşan Erdoğan, ilk bağlantıyı Türkiye'nin dördüncü sondaj gemisi olan Abdülhamit Han'la yaptı.
Hazır mıyız? Ya Allah! Bismillah.
Törenle hizmete alınan TürkSat beş B uydusundan ilk bağlantı Türkiye'nin dördüncü sondaj gemisi Abdülhamit Han'la gerçekleştirildi.
İletişimi kuruyoruz. Bizleri duyuyor musunuz?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Maşallah. Evet, sondaj gemimiz ne alemde?
Sağ olun Sayın, Sayın Cumhurbaşkanım, e, Mavi Vatan'daki görevimize hazırlanıyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, TürkSat beş B uydusunun hizmete alım töreninde konuştu. Milli Uzay Programı'yla Türkiye'nin uzay macerasında yeni bir aşamaya geçtiğini söyledi.
Başlattığımız Milli Uzay Programı'yla ülkemizin tıpkı yeryüzündeki kara, deniz ve hava sahalarındaki menfaatleri gibi uzaydaki çıkarlarını da savunmak bizim namus borcumuzdur. Hatırlarsanız TürkSat üç A uydusunu iki bin sekiz yılında uzaya fırlattığımızda birileri bizlere istihza ile yaklaşmıştı. Bunlar projemize yönelik küçümseyici tavırlarıyla aslında kendi vizyonsuzluklarını, kendi ülkelerine olan güvensizliklerini sergiliyorlardı.
Muhalefet partilerini vizyonsuz olmakla eleştirdi, yeni uydu için de tarih verdi.
Uzay deyince tek anladıkları gençliklerinde, çocukluklarında seyrettikleri uzay filmleri olan vizyonsuzlara kötü bir haberimiz daha var. Türk mühendisleri tarafından geliştirilen yerli ve milli gözetleme uydumuz İ M C'yi iki bin yirmi üçün Ocak ayında, TürkSat altı A'yı da yine iki bin yirmi üç yılı ortalarında inşallah uzaya fırlatıyoruz. Böylece uzaydaki uydu sayımız Bay Kemal ona yükselecek, ona.
Türkiye markasını güçlendirme çalışmaları kapsamında attıkları Türkçe adımına da değindi.
Ülkemizin uluslararası alanda Turkey olarak kullanılan ismini Türkiye'ye çevirerek bu doğrultuda sembolik öneme haiz bir adım daha attık. Artık Turkey yok, Türkiye var. Bundan sonra uçaklarımızın gövdesine de Turkish Airlines değil, Türkiye Hava Yolları yazacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında fiber altyapı çalışmalarına da ayrı bir parantez açtı.
Türkiye'nin çok hızlı bir şekilde fiber internet altyapısını geliştirmesini sağlayacağız. Hatta gerekirse kırsala ve nüfus yoğunluğu düşük yerlere fiber altyapı götürecek ortak bir yapının kurulmasını da destekleyeceğiz.